Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen e, sizlerden destek bekliyorum. Abone kısmına basın. Çünkü görüyorum, izliyorsunuz. Görüyorum, hatta yazıyor orada aynı kişi geliyor, izliyor diye ama abone kısmına basmıyor. Neden basmıyorsun ya? Neden aboneye neden basmıyorsun? Yani sen ne kaybedeceksin ki? Aboneye bastın mı bir şey mi kaybediyorsun? Hiçbir şey kaybetmiyorsun ki. Burada biz videolar yapıyoruz, ayar yapıyoruz, ondan sonra sizin evinize giriyoruz. Sizlere keyif keyif vakitler geçiriyoruz. Belki gülüyorsunuz, belki e, bilmiyorum, belki dalga geçiyorsunuz. Bunlar da var arkadaşlar. Belki e, aldığım kıyafeti görüp diyorsunuz, aa ne, nereden almıştır, ben de gideyim de alayım diyorsunuz. Oturduğunuz yerde görüyorsunuz. Veyahut da bir temizlik yaptığınızda diyorsunuz, aa benim de canım çekti, kalkayım te- temizlik yapayım. Veyahut da bir yemek gösterdiğimizde, aa ben bu yemeği ben de yapayım, aklıma fikri geldi diyorsunuz. Ama bir aboneye basmıyorsunuz. Bu kadar ayar yapıyorum, bu kadar şey yapıyorum, bir aboneye basmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yani sinirlerim tepeme çıktı ya. Havada böyle bu şekilde. E, Türkiye'de e, Türkiye'ye gitmek istiyorum ya. Temelli Türkiye'ye gitmek istiyorum. Burada da kalmak istemiyorum. Böyle bir havanın içinde de kalmak istemiyorum. Aa, Türkiye'dekiler de burada gel, buraya gelmek istiyor. Çalışmak istiyor, kazanmak istiyor burada. Ne eurosu ya? Burada euro mu var? Euro geldiği gibi öyle bir gidiyor ki euro yani. Burada kirası var, ceyranı var, suyu var, yiyeceği var, kıyafeti var. Yani var da var. Araba alıyorsan arabanın şeyi de gidiyor. E, e, ayın sonunda elde kalıyor sıfır. Ha, gel de çalış bakayım, burada senin elinde euro kalacak mı? Ha, bur- böyle anca böyle euro kalır. Mesela diyelim ki o kişi geldi, akraban geldi, onu da kim kabul edecek ki? Geldi diyeceksin ki al benim evimi kullan, al benim arabamı kullan, al benim kıyafetimi kullan, al benim yiyeceklerimi her zaman her zaman kullan. E onu da kim kabul eder, eder değil mi? Ha, yani o zaman sen de git çalış. Euroları biriktir, git evine Türkiye'de al, barkını Türkiye'de al. O zaman o şekilde çok güzel euroları burada kazanırsınız. Ama böyle bu şekilde, o ben Almanya'ya gitmek istiyorum, orada euro var da o, ben zengin olurum da. E biz olamadık zengin de siz olacaksınız zengin. O zaman gelin de çalışın da bakın zengin olunuyor mu olunmuyor mu? Neyse arkadaşlar, sinirlerim tepemde, gerçekten video çekiyorum çekiyorum, bir tane abone bile gelmiyor yani. O kadar çekiyorum, o kadar izliyorsunuz. Hani görüyorum e, şeyde var, e, böyle bir sayfa var. Oradan görüyorum yani izlediğinizi ama bir aboneye basmıyorsunuz. Neyse benim de sinirlerim tepeme çıktı. Gideceğim Hollanda'da, Hollanda'da birazcık gezeceğim. Vallahi billahi kendime geleceğim. Yani havalarda böyle bu şekilde aslında hiç de çıkasım yok da. Ama e, evde de kalasım yok. Böyle daraltı bunaltı geldi böyle. Neyse arkadaşlar, birazdan yine görüşürüz. E, Bana destek veren arkadaşlardan Allah razı olsun. Allah gönlünüzden ne koparsa onu o şekilde size geri getirsin arkadaşlar. Gönlünüzden, yüreğinizden ne kopuyorsa o şekilde Allah size geri getirsin arkadaşlar. Beni sevindiriyorsunuz ya, şöyle bir abone bile görünce çok seviniyorum arkadaşlar. Allah o şekilde sizlere karşılık versin inşallah diyorum. Ee, böyle arkadaşlar birazdan görüşürüz yine. Daraltı geldi kız. Sinirlerim tepeme çıktı. Gideyim de birazcık açılırım belki. Böyle yani. Yani sizlerden destek istiyorum istiyorum. Ağzımda tüyotlar bitti. Siz abone basmamak kısmına ikna olamadınız. Küstüm size. Gerçekten. Yani. Acaba öteki ayakkabıyı mı giyseydim? Ama uğraşmayacağım, hiç uğraşamam valla. Canım istemiyor. Bunlar en rahatı. En rahatını giy. Sizler de e, daraldım mı çıkın bir hava alın. Böyle arkadaşlar şimdi e, balık yemeye geldim Hollanda'da. E, pazar kuruyorlar arkadaşlar. Çok küçük bir pazar. Ve balık yiyebiliyorsunuz. Şöyle bakın mesela kemerler var. Ayakkabılar koymuşlar. Hiç almadım buradan ayakkabı. Bakalım nasılmış. Yaşlı kadınlar için bakın rahat ayakkabılar var. Oo, pamuk gibi. Pamuk gibi. Çocuk giyimleri de var. Hello. Böyle. Şöyle bakın. Ay şu çok tatlıymış. Acayip tatlı. Şöyle. Bunlar ne kız böyle? Alo. Şu anda pazarda geziyorum. Bakın böyle çiçekler. beş euro. Şöyle değişik değişik. Aldi'ye geldim. Bakın mesela bir şeyler lazımsa burada mesela ütü var. Ondan sonra tost makinesi var. Şöyle üst taraflardan var. Şöyle elbise. Diyorum böyle aktüel ürünleri çekeyim de. Eğer bir şey lazım.
Şöyle bardaklar var. doksan dokuz kuruş. doksan dokuz sent. Pervane. Hmm, balkonun olacak böyle alıp süsleyeceksin. Ne güzel. Aa, diyecektim, güzel diyecektim ama yok kız, bu tırtırlı, ben bundan almam. Şunu elleyince güzel diyecektim. on euro. Aldi'de. Aslında bana şundan lazım ama o kadar büyük bir şey ki yani böyle bunu dolaba koy tamam artık. Şöyle bakın, sürahiler de var. Güzel. Şöyle de var. Aa, şöyle tahtalar var. Acaba bundan bir tane alsam mı? Ama ben böyle istemiyorum ya bu. Arkadaşlar şunlar var ya, plastik. Sanki böyle kesilip de yemeğin içine katılacakmış gibi hissediyorum. Ben çıktım e, Aldi'den. Şu ev mi ne? Böyle kırık çökük. Şimdi arkadaşlar ben zaten e, dolaşmaya çıkmıştım. Dolaşırken de dedim şöyle lazım olanları alayım dedim. Ekmek aldım, pırasa aldım. Ben pırasa yemeğini çok çok seviyorum. Ne sulu olacak ne katı olacak. O şekilde seviyorum. Şunlardan aldım. Bunlar da kahvaltıda çok güzel oluyor. Böyle fırına atıyorsunuz, ısıtıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Un aldım iki tane. Ee, içecek aldım, vanilya aldım, e, domates aldım. Kahvaltılık için çerez aldım. Yoğurt e, ve yumurta. Ee, şurada da şu tahtadan aldım. Bilmiyorum artık bu e, aldım ama e, dediğim gibi e, böyle sanki bu tahtaların üstünde bir şey yapınca hani şey düşünüyorum. Acaba şura e, kalkar mı? Ondan sonra yemeğin içine gider mi diye öyle düşünüyorum. Ama herhalde yine en iyisi bunlar. Ee, şöyle görmüş gene değişik değişik renkleri de vardı. Ben de bu rengini aldım. Zaten benim kullanacağım herhalde şu olur. Şu küçüğü. Bazen e, tabii ki şu büyüğünü de kullanırım. Şöyle yapıyorsunuz ya, böyle böyle kesiyorsunuz ya. Şunlar da kalkıyor ya zamanla. O yüzden şey yapıyorum ama bu da kalkacak gibi değil arkadaşlar. Bunların üstünde böyle tır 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 yok yani. Bence gayet güzeller. altı euroya aldım. Eğer isteyen varsa Aldi'den aldım. Yani böyle bu şekilde.
Şimdi ben bunları güzelce yıkarım. Bunları da yerine koyarım. Ve videomun ayarlarını yapacağım. Sizlere videomu göndereceğim. Arkadaşlar izlediğiniz için e, teşekkür ederim. Abonelerinizi bekliyorum. Like'lerinizi de bekliyorum. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere.